Yağıyor. Aynı zamanda da dolu yağıyor arkadaşlar. Yazı <laughs> Doluya baksanıza. Hem de nasıl yağıyor. Allah'tan biraz bitkiler büyük. Aa, şiddetlendi yine. Aleyküm selam Müjdat. Görüyorsun halimizi. Her yerde dolu var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bunları yere yatırmasın. Önüne bir şey koyayım. <laughs> Ah! Az daha düşüyordum. Neyse. En azından o mısırları kurtardım. Yere yatıyordu yoksa. Eyvah. Oo. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Sağ olasın Zeynep de. Dolular kötü yağıyor. Dolu yağmayaydı iyiydi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bahri orada da mı dolu yağıyor böyle? Mısırlar da ne güzel büyümüştü. Şimdi yan yatıracak hepsini. Gerçi daha inşallah yatmaz da. Şurada bir çukurluk varmış. Orayı ben aşağı doğru biraz karık yapayım. Su birikti çünkü orada. Ay. Neyse. Çok şükür. Hayır, dolu yağıyor burada. Dolu yağmayaydı iyiydi. Yağmura bir şey demiyoruz zaten. Neyse, dolu biraz azaldı.
Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Sağ olun. <laughs> Halimizi görüyorsunuz işte. Şimşekler çakıyor. Dolu yağıyor. Şiddetli bir yağmurumuz var bugün. Daha bir deli deli yağdı. Tamam ablacığım, edelim. Asmamız da ne kadar güzel görünüyor. Yine dolu başladı. Sular nasıl gidiyor Allah'ını seversen. Şurası da göl oldu hemen yine. Oraya bir kuyu açacağım şöyle bak. Hemen orası da göl oldu. En çukur yer orası. Oraya güzel bir büyük çukur açacağım. Bütün su orada toplanıyor çünkü. Neyse şemsiyeyi aldım, şemsiyenin altındayım. Allah esirgesin Bahri. Allah esirgesin. Dur Selma deme. Aman. Aman aman selmel olmasın. Allah herkesi korusun afetlerden. Müjdat sizin orada güneşli olur tabii. Mersin her zaman öyle. Aa, dolu yine bastırdı. Eyvah eyvah. Kadar. İnşallah. Vay, irileşti mi? Kapının önüne bakın arkadaşlar. <laughs> Ben içeriye doğru kaçar. Hemen saçağın altına geçtim. Görüyorsun Yusuf, yağmurdan daha felaket yağıyor. Evet, adada çocuklarını almış gelmiş. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Nerede senin çocuklar Ada? <laughs> 4 tane yavrusuyla beraber odunlukta da. Müjdat demin düşüyordum valla. Adanın keyfine bakın ama. Oh. Ceketimin üstüne de çıkmış. <laughs> Vallahi şu an hava sıcaklığı 5 derece ve de felaket doluyla beraber yağmur yağıyor. Görüyorsunuz. Hayır, zarar vermesin de ekilen şeylere. Tam kurtardık diyoruz, bir şeyler çıkıyor. Ya Rabbim sen büyüksün Allah'ım. Var her şeyinde bir hikmet. Hayırlı akşamlar Onur. Yok yok, başımda bak şemsiyem var arkadaşlar. Her ihtimale karşı şemsiyenin altındayım. <clears throat> Merhabalar Hasan. İyiyiz gördüğün gibi. Şiddetli bir yağmuru seyrediyoruz hep beraber. <laughs> Aynen Hasan. Hasan yine döktürdü. <laughs> Ay sağ olasın Müjdat. Bugün sana çok fazla zahmet ettirdik. <laughs> Sabitledim hemen, sağ olasın. Vallahi güzel yağıyor. Zeynep nasılsın? Bu gürültüde de sesler anlaşılmıyor ama idare edin artık. Ada ne düşünüyorsun kızım? Ada ne düşünüyorsun sen? Ha? Ne oldu? Çocukların odunlukta oturuyor. Değil mi? Allah, hayatımda gördüğüm en akıllı kedilerden biri.
Aynen öyle Hasan. Sağ olsun sabah da gelir gelmez hemen yazdı. Sabitledik. Şimdi de yayının hemen. Evet. Kahveler Müjdat'tan. <laughs> Oo Zeynep sana da ayrı. Hani bana? Anadolu durmuyor. Hala yağıyor. Hemen bir dakikada böyle oldu. <clears throat> Ama bak su giderini iyi yapmışım. Nasıl gidiyor oradan? Bak görüyor musunuz? Aferin bana. Hiç birikmiyor şimdi. Eskiden orada birikiyordu. Şimdi o oradan aşağıya, aşağıdan da tabii böyle gidiyor. Suya bak suya maşallah. Ya, şimşeği de gördünüz böylece. <laughs> Sağ olasın Müjdat. Teşekkür ettim. En son bana. <laughs> En son marabaya. Maşallah. Nasıl şimşek çakıyor ama. Evet, 15 dakika dolsun. Yayını kapatacağım. <clears throat> Yeterli bu kadar yağmur izlediğiniz. <laughs> Oh, oh. Maşallah, maşallah.
<clears throat> Komşular küçük domatesleri şaşırtmışlardı. Şimdi onların hepsi ziyan oldu. <laughs> Yeterince ıslandınız mı Hasan? <laughs> Ben ıslanmadım, şemsiyenin altındayım. Sen nasıl ıslandın orada hemen? <laughs> Şimşeği gördün mü Müjdat? Güzel şimşekler çakıyor. Tamam Zeynep, işine bak canım sen. Kapatıyoruz zaten. Ablacığım mesajı sabitlemişiz. Mersin Mezitli Dağ Köyü'ndeyiz. 1200 rakım şu anda. Doluyla beraber yağmur yağışını izliyoruz. Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bak rast geldi, tekrar yayın açtık. İş yapamıyorum çünkü. <laughs> Mersin Mezitli Dağ Köyü dedim Müjdat. <clears throat> Hadi herkese.